Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation 4'te Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Mağazada bedava şeyler veriyordu. Ben aldım. Şimdi arkadaşlar oynayacağız. Biri Stumble Pass bir şeyler olmuştu yani. Bir tane para birimi vardı Stumble Pass'te. Yeni seviyeler ilerleyince veriyordu. O burada yok maalesef. Bakın yok. Hatta yani şimdi oynayacağız. Videoda oynayalım dedim. Ben oynadım mı? Beta'da oynamışım arkadaşlar ben. Daha oynamamışım. Oynuyoruz arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlar şimdi. Şuradan bir geçeyim. Heh, geçtim. Aga siz buradan geçemiyor musunuz? Aga ben hemen. Aga böyle bekleyeceksiniz yani. Aga böyle bekleyeceksiniz. Şöyle yapacaksın ama olmuyor. Bir dakika. Aga PlayStation'da oynuyor zaten. Şuradan geçmemiz lazım da. Aman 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 aman. Hoppa. Ki olmadı tabii ki geçmediğim için.
Bak şuradan geçmemiz lazım da azıcık yani zor olabilir. Hoppa. Heh, geçiyoruz. Hoppa, diğerlerini izleyelim. Bu daha yeni mi buraya girdi? <laughs> Nasıl düşüyor? Neyse arkadaşlar. Daha yeni düşüyor. Giriyor, düşüyor. Bu ne? Hı. Yani biz geçtik kolayca. Bunda nasıl zorlanıyorlarsa. Ama sürekli zorlanıyorlar. İkisi de. Tur sona ermiş. Arkadaşlar. Kupa kazanıldı diyor. Aman aman ben düştüm. Bu biraz zor olabilir çünkü yani ben zaten bunu geçemiyorum. Burada tek ben geçemiyormuşum herhalde. Bir bakayım. Evet, tek ben. Tek ben geçememişim. Hoppa, başlangıç. Zıplayalım da daha hızlı belki olur. Aman. Taktik. Bu ne taktik, direkt hemen de şey oldu. Ben genelde oradan düşmem de. Hoppa. Ben bunu bayağı kez oynamışımdır. PlayStation'da değil, normalde oynuyorum. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys videom 40 izlendiği için çekiyorum şu an. Aga yavaş geldi ama ya, hızlı bitirdi. Hızlı bitiyor aga. Aga yavaş yaptık ama hızlı bitirdik.
Kupa kazanılmış. Aslında ben bunu biliyordum geleceğini. Sadece söylememiştim. Videosunu çekiyordum. Ama iptal oldu maalesef yani. İptal edebildim yani. Son anda iptal edebildim. Yani iptal etmedim de yani. Neden iptal oldu ben de bilmiyorum. Unutmuşum çekmeyi. Çekecektim yani başka sebeplerden dolayı. Unutmak falan değil yani onu yanlış. Ah, aman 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 aman. Ah, ah. Ben buradan genelde zıplıyorum ama buradan zıplıyorum. Yani Brawl Stars'a yeni bir etkinlik geldi. Onu çektim mi daha onu bile hatırlamıyorum. Öyle kendi videolarımı bile izlemiyorum öyle söyleyeyim. Bunda zaten zorlanıyoruz. Ne şey yapıyorlarmış. Arkadaşlar bu arada burada nedense çark yok. Genelde var da yani yok. 1249 lira. Yuh. Bu kadar para etti. 1500 elmas biriktirmiş. Bundan daha pahalı ya bu teklikte. Buradan da turnuva bileti falan var mı burada? Yoktur ya. Burada şey yok yani. Hani kaplumbağa sezonu var ya, siz herhalde bilmeyebilirsiniz. O yok çünkü yani ben videosunu bile çekmedim. Evet, çok çekmiyorum ben. Biraz bıraktım da. Brawl Stars'a başladığım için yeniden. 1200. Zaten başlangıçta 5 elmas diyor yani.
90 90. Almak istiyorum ya, almak istiyorum. Nasıl alacağız ki Allah Allah. Ne biçim şey. Aga bu paralı mı şimdi? Elmas paralı değil de. Ha, bedavaya alabiliyoruz buradan da. Aga böyle bir şey dedi, Stumble Guys var da. Hadi bir tane daha oynayalım. Sonra daha video çekmeyeceğim. Daha yani videonun sonuna geleceğiz. Bilmiyorum ki. Belki bunu oynarız ama video 9 dakika olmuş. Yani. Aga boş olmasın diye oynuyoruz. Yani bonus gibi bir şey işte. Eğer PlayStation 4'ten daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. Yani like atmıyorsunuz ki. Ama ben gene de çekerim ama yani mobilde çekiyorum. Aga zamanım yetmiyor. Bir de PlayStation 4 oynayamıyorum ki ben. Çok yani. Oynuyorum da yani arada bir. Diyebiliriz. Bak video 10 dakika oldu ya. 10 dakika 10 dakika. Aga, neyse biz şuradan girelim. Aga en çok başka ülkelerden çekiyorlar Stumble Guys videosunu. Ben bu Türkiye'de bulamıyorum ki Stumble Guys videosu. Bakıyorum Stumble Guys yazıyorum, sadece başka ülkelerin çıkıyor.
Neyse bu bitsin. Bu yani bu oyun. Aga ben daha gerçekten bu yani videodan sonra yani videolar yapmaya çalışıyorum, Stumble Guys videoları. Yani yapmaya çok çalıştım ama yetmiyor ki dakikalar yapayım. Yani yeni videolar yapmaya çalışıyorum mutlaka. Bir yeni video çıkarmaya çalışıyorum aga. Ama artık çıkaramıyorum çünkü Brawl Stars'a başladım. Tabii ki Spike'ın gizli sesini de ben paylaştım. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bay bay.